Sevgili izleyicilerimiz, bugün kıdem tazminatı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Denetim ve Finans Müdürü Yasemin Kocaöz'den dinleyeceğiz. Yasemin Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Yasemin Hanım, ilk olarak sizleri tanıyalım. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Selçuk Üniversitesi Bilgisayarlı Muhasebe Vergi Uygulaması bölümü mezunuyum. Yüksek lisansımı Işık Üniversitesi'nde yaptım. İşletme Yönetimi bölümü de tamamladım.
Hı hı.
on altı yıldır sektördeyim. Çözüm müşavirlik ailesi içerisindeyim.
İlk olarak konumuza değinecek olursak, kıdem tazminatı nasıl hak kazanılır?
Öncelikle kişinin, işten ayrılan kişinin kendi kusuru olmadan işten çıkartılması gerekiyor ya da sözleşmenin feshedilmesi gerekiyor.
Evet.
Birinci şart bu. Diğer önemli bir şart ise bir yıllık kıdemin dolmuş olması gerekiyor. Bir yıllık kıdemini de dolduran kişi eğer kendi kusuru dışında işten çıkartılıyorsa bir yıllık tazminatı almaya hak kazanıyor.
Peki Yasemin Hanım, istifa eden çalışan kıdem tazminatı alabilir mi?
Evet, bazı istisnai durumlar var, alabiliyor. Bunlardan bir tanesi mesela kadınlar için özel bir e, uygulama var. E, evlilik nedeniyle işten ayrılan kadın bir yıl içerisinde e, işten ayrılıyorsa kendi isteğiyle istifa etmiş olsa bile kıdem tazminatı hak kazanır. E, erkekler için de özel bir düzenleme var. Askerlik için eğer işten ayrılıyorsa yine kıdem tazminatı almaya hak kazanır. on beş yıllık e, süre içerisinde sigortalılığı varsa, üç bin altı yüz günü de e, primi varsa yine kıdem tazminatı almaya hak kazanıyor, istifa etmiş olsa bile. Peki bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra girenler ne yapıyor? Bundan da kısacık bahsetmek istiyorum.
Evet. Tabii.
doksan dokuz yılından sonra işe giriyorsa bu sefer şartlar biraz değişiyor. on beş yıl yerine yirmi beş yıl, üç bin altı yüz gün yerine de dört bin beş yüz günü yine prim olarak yerine getirdiği zaman kıdem tazminatı almaya hak kazanmış olur.
Yasemin Hanım, son olarak bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Taraflar e, iş sözleşmelerini sonlandırırken e, maalesef öfkeyle e, kendilerini ya avukatlarda ya da mahkeme salonlarında buluyorlar. Aslında e, kendi aralarında bunu çözümleyebilirler.
Hı hı.
Uzmanlardan destek alabilirler. E, bunun için de gerek mali müşavirlerine güvenmeleri lazım. Yani şu şöyle düşünülmemeli. E, işverenin mali müşaviri e, onun tarafında olup işçi haklarını savunmuyor gibi görünüyor olabilirler.
E, bu kesinlikle doğru değil. Mali müşavirler taraflara doğru bilgilerle e, hak ettikleri hakları verme çabası içerisindeler. E, bu konuda sadece onlara biraz mali müşavirlere güvenmeleri ve doğru bilgi almalarını önerebilirim.
Yasemin Hanım, çok keyifli bir sohbetti. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle kıdem tazminatı ile ilgili bilinmesi gerekenleri Denetim ve Finans Müdürü Yasemin Kocaöz'le konuştuk. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşçakalın.